Mithat, ben seni yanıma almadım mı lan?
Aldın abi.
Yüzüme bak. Yüzüme bak lan konuşurken. Ne bakıyorsun lan?
A- abi affet abi, ben bu işlere nokta koydum abi ya.
Senin nokta koyduğun yere öyle bir cümleyle başlarım ki. Koyduğun her nokta en çok da sana koyar delikanlı.
A- abi başaramadım abi.
Neyi başaramadın lan?
Abi Faruk abi, abi sakin ol.
Deliyim lan ben. Deliyim lan, manyağım lan ben.
A- abi
Mithat bana bak lan. Herkes sakız çiğner ama kimse bizim gibi patlayamaz Mithat. Patlayabilir mi he?
patlayamaz, patlayamaz.
Ne oldu lan şimdi bu işleri bırakınca, ne oldu söyle.
Abi Pet Shop reklamlarında oynuyorum.
Ha.
Çok para kazandım.
Ha.
Yani Google'da aranıyorum. Takip ediliyorum.
Ulan biz de aranıyoruz. Biz de takip ediliyoruz.
Tamam abi.
İstihbarat peşimizde. Biz takip edilmiyor muyuz ya?
Abi haklısın da yani işte.
Her neyse son bir iş var Mithat. Bu gece.
Yo abi yo abi affet, ben gelemeyeceğim abi.
Gelemeyeceksin ha?
Ya, affet abi. Ha?
Tamam Mithat, ne diyeyim yani, gelemeyeceksen senin şeyin.
Eyvallah tamam.
Yani dikkat et, ölme aslanım.
Tamam. Faruk abi, abi sakin.
Bu aralar mermi yağmuru olabilir diyorlar. Havadan mermi yağabilir diyorlar. Dikkat et ama sokakta çok gezme, tamam? Hadi eyvallah. Eyüp koş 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 aslanım, koş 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 koş.
Koşuyorum abi, koşuyorum koşuyorum.
Abi ne kokuyor burası ya? Para kokuyor ya, para.
Faruk abi basıldık.
Bugün menüde kul hakkı var ya.
Faruk abi basıldık abi.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, para. Gel buraya gel. Vay anasını satayım ya. Ulan biz de fotoğraf değildik ama çok iyi basıldık ya.
He he tabi.
Oha memur bey, al bunu, al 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 şuradakini al.
Abi beni ne satıyorsun?
Servet düşmanı ya, yakaladım ya. Kaç saattir peşinden koşuyorum ya. Nasıl hızlı koştuysam önüne geçmişim ya. <laughs> Yemedi mi?
Yemedi yemedi.
Vay be.
Faruk abi ne yapıyorsunuz ya?
Ha? Mithat sen mi ihbar ettin lan bize?
Ben ihbar ettim tabi abi, ben ihbar ettim.
Nereden anladın lan nereye geleceğimizi? Nereden biliyorsun lan ha?
Sen söyledin abi.
Nasıl, nasıl ben söyledim lan? Bak Mithat, bugün büyük iş var diyorum. Bak senin evi patlatacağız bugün bak.
Abi bak olmaz. Abi benim evim, benim evi niye soyuyorsun abi?
Bugün bak ne alırsak yarısı senin. Kaç kaç paran var senin, kaç?
Benim ev pa para yok abi. Para yok abi.
Kaç?
dört bin lira falan var.
iki bin lira senin.
Yok abi yok.
iki bin senin.
Hayır, şeref var, haysiyet var abi bende artık ya.
Bugün senin evi patlatıyoruz aslanım.
Abi benim evi neden?
Gel ortak ol. Gel ortak ol, yarısını al.
Allah Allah ya Rabbil Alemin, benim sabır ver ya.
Kaç gibi evde olmazsın sen, onu bir söylersen hani ona göre gelelim de.
Allah Allah sabır ver ya, bu ne ya?
Ya sen ne şerefsiz. Ha, senle bir ben muhatap bile olmam artık. Ha, muhatap bile olmam bak.
Ha tamam. Ha olmam.
Bak, aa, kıçımla konuş ha. Aa, kıçımla konuş ha.
Hayda. Abi.
Kıçımla konuş hadi bakalım ha.
Ya.
Aa, kıçım konuşuyor. Aa, kıçım konuşuyor ya. Allah Allah, nereden anladı bu ya? Bu adam zeki bir adam galiba ya.
Faruk abi bak gidin abi ya da alıp götürecekler bak abi.
Sen ulan varsa kendine güvenen bizi alsın götürsün ha. Dediğini yapsın bakalım hadi.
Ayol bir rahat dur, bir, bir dakika bir, bir rahat dur.
Tamam abi, duruyorum abi.
Heh.
Hı hı.
Yani sonra şekerim işte bize dediler.
Evet abi.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Emniyettesiniz dediler.
Evet abi.
İstediğimizi söyledik. Gerçekten de emniyetteydik yani. <laughs> Emniyette bize iyi de.
Evet.
Ağrı burada mı şekerim?
Ağrı tam olarak şurada abi, evet. Evet orada.
Hı.
Sizin adınız neydi abi bu arada?
Adım Faruk Nas.